Evet, uzunca bir aradan sonra herkese kocaman bir merhaba arkadaşlar. Birazdan Almanya'da neler oluyor, Türkiye'de neler oluyor, bu koronavirüs olayları ne olacak, Almanya'ya gidecek olan öğrenciler nasıl etkilenecek, gidecek olan sağlık personeli, hemşire nasıl etkilenecek, bu süreçte biz neler yapıyoruz, işlerimizde ne gibi değişiklikler oldu ya da olmadı, önümüzdeki planlar nelerdir, böyle birazcık sohbet havasında bir güzel bir video çekeceğim. Hepinizi bekliyorum. Görüşürüz.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me, yeah. Wait.
Tekrar merhabalar. Sizin de bildiğiniz gibi bu koronavirüs belası tüm dünyanın başında şu anda. Biz bu süreçte neler yapıyoruz? Çok soru geldi. Yani Almanya'ya gidecek olan kişiler bundan nasıl etkilenecek? Türkiye nereye gidiyor? Almanya nereye gidiyor? Bununla ilgili yorumlarımı, fikirlerimi paylaşmak istedim sizinle. Hem bir sohbet havasında olsun istedim hem de çok fazla soru geldi. Yani şu an siz ne yapıyorsunuz? İşlerinize neler oldu gibi. Onları cevaplamak istedim. Endişeli olanlar var aramızda çok fazla bu durumla alakalı. Bununla ilgili fikirlerimi paylaşmak istedim. Şimdi nereden başlayalım? Bir kere her şeyden önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Almanya-Türkiye olaylarına girmeden önce. Evet, zor bir dönemdeyiz. Dünyanın işte belki böyle 100 yılda bir başına gelen büyük salgın felaketlerinden birini yaşıyoruz. Ülkelerin bu salgına yaklaşımları farklı. Kimi ülkeler çok güçlü, çok büyük ekonomik paketler açıklıyorlar. İnsanlara evde kal çıkma diyorlar. İnsanlar da çıkmayabiliyor. Biz şu an o noktada değiliz. İnisiyatife bırakılmış durumda. O yüzden belki bundan dolayı biraz uzun sürecek gibi. Böyle açıklamalar yapınca sürekli işte siyaset yapıyorsun, işte şöyle yapıyorsun, Almanya'yı savunuyorsun, Türkiye'yi falan, bu gibi yorumlar geliyor. Bu konulara hiç girmek istemiyorum. Zaten böyle anlamsız, işte içi boş yorumları siliyorum. Çok ileriye gidenleri engelliyorum zaten. Yine de baştan söyleyeyim, böyle yorumlar yapmayın. Burada güzel bir sohbet ortamı olsun istiyorum ben. Herkes fikrini söylesin istiyorum.
Ülke karşılaştırmasına zaten girmiyorum. İster istemez giriyoruz. Çünkü bizim bir ayağımız Türkiye'de, bir ayağımız Almanya'da. İster istemez yapıyoruz zaman zaman işte sosyal ağ paylaşımlarında falan ama bu videoda çok girmek istemiyorum. Sadece Türkiye'nin ekonomik gücü daha yüksek olan ülkelere nazaran ve sokaktaki insanlara baktığımızda daha geç çıkacağını düşünüyorum bu işten. Onu söyleyebilirim. Daha yaralı bir şekilde çıkacağını düşünüyorum. Çünkü ekonomik bir darbe alıyoruz. Bundan insanların kurtulması zaman alacak. Tabii ki Almanya, tabii ki Amerika muhtemelen daha ekonomik anlamda daha güçlü kalacak. İnşallah sağlık anlamında böyle şeyler yaşamayız. Çünkü yoğun bakım ünitelerimizin, hastanelerimizin çok yeterli sayıda olduğu söyleniyor. İnşallah toplum biraz daha bilinçli davranır. Çünkü ben İzmir'deyim şu anda biliyorsunuz. Annemin babamın yanındayım. Onlara destek olmak için Türkiye'de kalmayı tercih ettim. Çünkü ileri yaştalar ve desteğe ihtiyaçları var, alışverişe ihtiyaçları var. O yüzden biz burada geçirmeye karar verdik bu süreç bitene kadar. Yani sokaklar inanılmaz kalabalık. Herkes üst üste, kimse sosyal mesafe kuralına uymuyor. 65 yaş üstü 65 kişi gördüm dışarıda markete giderken. O yüzden bunlar korkutuyor insanı. Yani nereye doğru gittiğimizi ben çok göremiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum. Benim fikrim. Yani mesela Almanya'da bakanlardan bir tanesi dün bir açıklama yaptı. Dedi ki bir hafta sonra ne olacağını biz bile bilmiyoruz, görmüyoruz dedi. Evet, bir belirsizlik var ama bir o kadar da şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu insanoğlu yüzyıllar önce, yüzyıllarca yıl önce bir sürü işte salgınlar vardı biliyorsunuz. Ne bileyim, isimlerini unuttum yani. Bir sürü salgın vardı. İşte bu İspanyol gribiydi, oydu buydu falan. Onun dışında bir sürü vebaydı, oydu buydu. Bunların hepsini bir şekilde yendi, bir şekilde atlattı. Günümüzde eminim ki bu da bir şekilde son bulacaktır. Yani önümüzdeki aylarda son bulacaktır. Virüs mutasyona uğrayacaktır, öyle olacaktır, böyle olacaktır. İlacı çıkacaktır, aşısı çıkacaktır. Önemli olan minimum hasarla atlatmak. Benim fikrim bu konuda. İnşallah minimum hasarla atlatırız ama bir şekilde bu hikaye bitecek. Azalarak bitecek. Ölümler olacak ve bitecek. İnşallah etkilenmeyiz. İnşallah çok az insan etkilenir. Bir şekilde sona erecek. Benim şöyle bir mottom var hayatta. Sizin için de faydalı olabileceğini düşünüyorum. Herkes için faydalı olabilecek bir motto.
Şartlara ayak uydurabilen insan başarılı oluyor içinde bulunduğu şartlara. Biz şu an böyle bir durumdayız. Böyle bir durumdaysak bu duruma ayak uyduracağız. Şu an seyahat edemiyor muyuz? Tamam. Sokağa çıkamıyor muyuz? Tamam. Ya da çıkıyoruz, şunu mu yapmak zorundayız? İşe gidiyoruz, böyle mi davranmak zorundayız? Mümkün olduğu kadar o şartlara ayak uydurmak zorundayız ve yaşam tarzımızı ona göre şekillendirmek zorundayız. Bunu yapabilen kişi, yani krizi fırsata çeviren kişi, hızlı değişen hayat koşullarına hızlıca ayak uydurabilen kişiler bir şekilde başarılı oluyor. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Oturup ya nasıl böyle bir şey geldi başımıza, Allah kahretsin, böyle bir salgın geldi, artık hayat bitti, ben Almanya'ya da gidemem, Türkiye'de de mutsuzum, öleceğim burada falan gibi düşünmeye gerek yok. Aklın ve bilimin ışığında gitmeye özen gösterin. Doğru kaynaklardan haberlere bakın. Evet, bu konuda mesela yurtdışı kaynaklarını takip etmenizi şahsi olarak öneririm. Bilim insanlarının söylediği şeylere kulak verin. Onların dediği şekilde önlemler alın, onlara uyun. Bir şekilde bunlar geçecektir arkadaşlar. Çok uzun bir konu, koronavirüs konusu ama şunu söylemek istiyorum. Şu an 48 tane kurum, bilim kurulu bunu koronavirüsün aşısını arıyormuş tüm dünyada. Bir taraftan hangi ilaçların iyi geldiği konuşuluyor. Bir şekilde pik yapacak ve azalacak. O yüzden sakin olsun herkes, tüm öğrenciler sakin olsun. Üniversite sınavı bir ay sonra ertelenmiş, Almanca sınavları durdurulmuş, kurslar ertelendi, okullar şöyle oldu, vize görüşmeleri falan. Bunlar evet tüm dünyada şu an askıya alındı, yavaş ilerliyor ama bunların hepsi illaki geçecek. Avrupa Birliği dağılır mı? Böyle sorular gelmiş. Dağılsın. Dağılırsa Almanya yine Almanya olacak. Almanya'nın yine çalışana, okuyana ihtiyacı olacak. Yine insanları alacak. Merkel'in yaptığı açıklama, bugün bizim uyguladığımız kısıtlamalar hiçbir demokratik ülkeye yakışmayan kısıtlamalardır ama bu istisnai bir durumdur, mücbir bir sebeptir. O yüzden en kısa zamanda bunları kaldıracağız dedi mesela. O yüzden sakin olun, Almanya öğrenci de alır, dil kursu öğrencisi de alır, çalışan işçi hemşire de alır. Daha da fazla ihtiyacı olacağını düşünüyorum, şahsi fikrim. Daha fazla vergi toplamak gerekecek. Hazinedeki para harcanıyor şu anda. Deliler gibi yardım ediyorlar. 750 milyar euroluk bir bütçe ayırdılar. Herkes faturalarını olsunu busunu şey yapıyor. Almanya'da takılıyor insanlar yani. Evinde takılıyorlar gayet güzel bir şekilde. Şüphesi olan istediği zaman test yaptırabiliyor. Arabayla gidip test yaptırıyorsunuz. Arabadan inmeden. Arabayla gidiyorsunuz. Arabadan inmeden siz arabanın içindeyken testinizi yapıyorlar. Neticesini söylüyorlar. Vesaire vesaire. İnsanlar bir şekilde takılıyor. Sokağa çıkma yasağı var ama parka çıkmak serbest. Parklarda yürüyüş yapmak serbest. Yani o sokağa çıkma yasağı sizi böyle yasak çıkamıyorum, bittim, mahvoldum hissiyatı vermiyor. Markete gitmek, doktora gitmek serbest. Aynı evden olmak koşuluyla iki kişi birlikte yürümek serbest.
Yani çok güzel koşullarda önlem alınmış. Hayat durmuş. Hayatı duran kişilerin ekonomik olarak arkasında duran bir hükümet var. Hiçbir kiracı çıkartılmayacak. Öyle bizdeki faizle öteleme yok yani. Banka mesela kredi ödemelerini, kredi kartı taksitlerini faizle öteledi burada. Yani bu fırsatçılıktır. Kolonyada olduğu gibi, maskede olduğu gibi, eldivende olduğu gibi böyle şeyler olmadığı için Almanya bu işten önümüzdeki aylarda bir şekilde çıkacaktır. Ha, virüs mutasyona uğrar, değişir, o olur, bu olur, bu hastalık zamana yayılır, 1-2 yılda tamamen biter ama hayat normale çok uzun sürmeden dönecektir diye düşünüyoruz. Çin'de nasıl oldu? Bu arada da olacaktır. Türkiye biraz daha geç çıkabilir benim tahminim. Aslında sınavın soruları belliydi. Sınava herkes bizden önce girmişti. Biz sınava sonradan girmiş olmamıza rağmen, bütün soruların cevaplarını bilmemize rağmen çok fazla o cevapları yazmıyoruz kağıda şu an bence. O yüzden bu biraz sıkıntı gibi ama bir şekilde Türkiye'de bunun üstesinden gelecektir. Şimdi zaman, krizi fırsata çevirme zamanı arkadaşlar. Bir süre ve öğrenciler özellikle çalışmak zorunda olanlar için hiçbir şey söylemiyorum. İşe gitmek zorunda olanlar için denecek bir şey yok. Onlara minnettarız. Sağlık çalışanları olsun, kargo çalışanları olsun, market çalışanları ya da aklıma gelmeyen diğerleri. İşe gitmek zorunda bırakılanlar için durum farklı. Onlar için daha çok üzülüyorum. Çünkü onlar ekonomik güç ile evde tutulabilir. Yani ekonomik gücümüz olsa devlet olarak gitmeyin işe, ben bu kadarını ödüyorum maaşınızın. Mesela Fransa'nın yaptığı gibi tutulabilir evde. Ama onların gitmek zorunda bırakılması çok üzücü. O kişiler için söylemiyorum. Çoğu öğrenci zaten biliyorsunuz bizim Almanya'ya gitmek isteyen kişilerin. Sağlık personelleri de var tabii. Sağlık personellerini parantez içinde bu arada konudan konuya çok geçmeyeyim ama Almanya'nın çok daha fazla ihtiyacı olacaktır. Çok daha kıymetleniyor dünyanın gözünde. O yüzden bir anlamda avantaj var. Öğrenciler lütfen, Almanya'da lisans planlayan, yüksek lisans planlayan öğrenciler, her şey normal arkadaşlar. Biz başvurularımızı organize ediyoruz, okul araştırmalarımızı yapıyoruz. Şu an 3 gün içinde 3 tane kargo gönderdik. Biz başvuru tamamladık. Sürekli başvuru alan okullara başvurularını yapan öğrenciler var. Yaptılar. Dolduran okullar var. Beklemeye alan okullar var. Eğitimleri online'a geçen okullar var. Ama bir o kadar da devam ediyor. Ve bunlar bir şekilde normale dönecekler. Bize şu anda çok fazla talep var. Çünkü daha detaylı araştırmak gerekiyor. Başvuru tarihleri değişebilir. Siz böyle bir durumda olduğunuz için bazı okullar size istisna yapabilir. Başvuru tarihlerini uzatabilir ya da işte sertifikaları onaysız gönderin. Sonra onaylarsınız şu anki içinde bulunduğunuz durumdan dolayı diyebilir.
Bu gibi ekstra şeyler olabilir. O yüzden artık normalde de tek tek iletişime geçmek gerekiyordu. Artık daha fazla tek tek iletişime geçmek gerekiyor. Her okulla daha fazla araştırma yapmak gerekiyor. İş böyle olunca bize de gelen hani danışmanlık talepleri artmış durumda. Almanya'ya gitmek isteyen kişi sayısı arttı. Yani bu gibi durumlarda bazı şeyler ayyuka çıkıyor. İnsanlar diyor ki bu durumlar bir şekilde bitecek. Bunlar bitsin de ben pılımı pırtımı toplayayım, ben planlarıma devam edeyim. Bir kez daha emin oldum kararımdan diyor. O yüzden bunları göz önünde bulundurun. Bunu fırsata çevirin. Evdeyken lütfen herkes Almanca çalışsın arkadaşlar. Size Almanya'nın kapısını açacak anahtar Almanca olacaktır. İnanın bana. Almancası iyi olan, sertifikası yüksek olan, en az B1'i olan, B2'si olan, C1'i olan kişiler çok çok kolay kabul alacaktır. Bu sebeple lütfen krizi fırsata çevirin. Almanca çalışın. Başvurular devam ediyor. Sakin olun, hiçbir problem yok. Herkes süreç gecikecek. Tabii ki şu an vize süreçleri durdu. Vize görüşmesine gidilemiyor. Konsoloslukta evrak çoğaltılamıyor. Bazı okullar online'a geçti. Bazıları tamamen durdurdu. Parayı iade etti biliyorum ama bunlar geçecek. Kendi imkanlarınızla online eğitim veren kurumlardan ders alarak mümkünse, böyle bir bütçe yoksa ücretsiz kaynaklardan çalışarak, elinizdeki imkanlardan çalışarak ki çok fazla var biliyorsunuz internette her seviye için. Almanca çalışın arkadaşlar. Almancanızı geliştirin. Bunu fırsata çevirin. Ben sadece Almanca açısından bakıyorum. Yapamadığınız her şeyi yapın tabii ki. Evde sıkılmayın. Yani ben mesela sıkılmıyorum. Sıkılmaya vaktim yok. Evet, çıkıp dolaşmak istiyorum. Sahile inmek istiyorum. Çok seyahat ediyorduk biz normalde biliyorsunuz. Almanya, Türkiye arasında sürekli her ay gidip belki bazı aylar 2 kere gidip geliyorduk. O durdu mesela. O biraz bizi şey yaptı hani. Sıktı tabii. İnsan çıkmak istiyor, dışarı çıkmak istiyor, seyahat etmek istiyor, oradaki işlerine de gitmek istiyor, buradakini de yapmak istiyor. Farkındayım. Evet, hepimiz aynı durumdayız. Dünya aynı durumda. Yaklaşık 3 milyar insan şu an ev karantinasında. Bunu fırsata çevirirseniz, bunu fırsata çevirenler kazanacaktır. Umutsuzluğa kapılanlar, işin peşini bırakanlar zaten kaybedenler arkadaşlar. Farkınızı burada ortaya koyacaksınız. Lütfen süreçlerinizi devam ettirin. Birçok kişi devam ediyor. Daha da fazla devam ediyor. Biz işte 3 gün içinde 3 tane kargo öğrenciler için, 3 tane kargo da hemşirelerin denklik işlemleri için çıkarttık. Başvurularını yaptık. Onlarda hiçbir sıkıntı yok. Özellikle hemşirelerin denklik başvuru süreçlerinde şu an hiçbir sıkıntı yok. Açıklanan başvurular alıyorlar. Biz evrakları hazırladık, yaptık, gittik, verdik. Yani çalışmaya devam ediyoruz. Biz bu durumu fırsata çevirmeye çalışıyoruz. Ne olacak? Mesela ben çoktandır video çekemiyordum biliyorsunuz. Takip edenler, babamın bir sağlık problemi oldu. Büyük bir sağlık problemi. Onunla çok ilgilenmek durumundaydık. Orada bir vakit kaybı demeyelim de orada bir boşluk oldu.
Üzerine bu korona vesaire deyince böyle ancak biz bir yerleşik düzene yeni geçebildik. Şimdi bunu fırsata çevireceğiz ve çok sık video çekeceğiz arkadaşlar. Özellikle Almanca içerikler. Çok keyifli, çok güzel videolar hazırlıyorum size. Evdeyim, vaktim var, hazırlıyorum. O yüzden bundan sonra bu 3 haftadır video koymuyorum. Bu 3 haftalık açığı kapatacağız. Çok sık video koyacağım. O yüzden abone olup abone olmayanlar için çok %80'i şu an takipçilerin abone olmamış çünkü. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı özellikle unutmayın ki size ben video attığımda bildirim gelsin. Aynı zamanda Instagram'dan da video attığım zaman paylaşacağım. Yeni video yayında vesaire diye paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi hem öğrenciye hem hemşireye daha fazla ihtiyaç olacak. Her şey normale döndüğünde başvuracağı okullar belli olan, Almancasını bir şekilde geliştirmiş olan, şu an sınavlar yapılmıyor. Yapılmasın. Siz Almancanızı geliştirin. Sınavlar yapıldığında girersiniz arkadaşlar. Bu bir bahane değil yani. Şu araftaki dönemde, bekleme döneminde kendini yetiştiren, geliştiren kişiler inanın bana daha avantajlı olacaktır. Öne geçecektir bir adım. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Almanya-Türkiye konusundaki fikrimi söyledim kısaca. Çok fazla girmek istemiyorum detaya. Çok uzun bir konu çünkü yani. Onun dışında bundan sonra yapacağımız videolardan bahsettim. Almanca videolar yapacağız dedim. Evet. Biz işlemlerimize devam ediyoruz. Daha fazla başvuru alıyoruz. Daha fazla Skype görüşmesi alıyoruz. O anlamda şanslıyız çok şükür. O işin başka bir boyutu. Ama bunu özellikle söylemek istedim. Süreçler devam ediyor arkadaşlar. Yavaşlasa da, ötelense de devam edecek. O yüzden kendinize yatırım yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Kazanan siz olacaksınız bu sürecin sonunda. Böyle yaparsanız. Böyle yapan kişileri görüyorum. Biz bu kişilerden başvuruları alıyoruz. 15 Temmuz başvuruları özellikle. Bu kişiler daha Almanca sertifikası olan, olmak üzere olan, almayı planlayan kişiler. 15 Temmuz yetişmese bile, ki birçok kişi için yetişmiyordu. Şimdi sınav da ileri alındı. 15 Temmuz gibi bir deadline olmayan, sürekli başvuru alan okulları tercih ederek başvuru yapacağız. Hiç mi olmadı? 15 Ocak'ta başvuru yapacağız. Bir şekilde yapılacak yani. O yüzden siz çalışmaya devam edin. Planlar biraz ötelenir en fazla bu işlerden dolayı ama bir şekilde yapılır. Bir ötelense de biz bu arada öğrencilerimizin her zaman yanındayız. Aa, ötelendi senin işin bizde bitti, kusura bakma böyle bir şey oldu demiyoruz tabii ki. O da ayrı bir konu. Onun dışında arkadaşlar şu ülke kötüleme olaylarından falan çok mesaj gelmiş, onlara bakıyorum da. Bu zaten bunlara çok fazla şey yapmıyorum. Tekrar değinmek istemiyorum ama ben Dolandırıcı olduğunu bilmeme rağmen birçok firmayı bile kötülemedim. Bilmiyorum ben ne iş yaptıklarını. Çok duymadım. Güzel şeyler duymadım. Siz bilirsiniz. Araştırın, kendiniz karar verin diyorum. Bir sürü firma var bu işleri yapan. Hemşirelerin denklik işlemlerini yapan. Bizim gibi eğitim danışmanlığı yapan, yurtdışı eğitim danışmanlığı. Ama ben hiçbir firmayı bile, hiçbir kanalı, hiçbir firmayı, hiç kimseyi kötülemeden işimi yapıyorum. Çünkü kendime odaklanıyorum. Kendimi nasıl geliştirebilirim? Bu işi nasıl daha iyi yapabilirim? Ona odaklanıyorum. Kişisel gelişimime odaklanıyorum. Hayattan keyif alarak bu işi yapmaya çalışıyorum. O yüzden hiçbir kanalı, hiçbir firmayı, hiçbir ne bileyim rakibi bile kötülememişken ülkeleri böyle kötülemek değil. Bunlar gerçekler. Sosyal ağlarda paylaştığım şeyler gerçekler. Aa sen diyor Türkiye'yi küçük düşürmüşsün falan gibi yorumlar var. Türkiye 14 milyar euro açıklamış. Almanya 750 milyar euro açıklamış. Fox TV bunu haber yapmış. Ben de ekran görüntüsünü attım. Şimdi burada ne var ki yani? Olan bir haberi televizyonlarda, ulusal kanallarda yayınlanan haberin ekran görüntüsü. Yani bu seni rahatsız ediyorsa demek ki bir problem var demektir. Bu konulara hiç odaklanmayın. İnanın mecbur kaldım Türkiye'de uzun bir süre kalınca Türkiye gündemini takip etmek çok yorucu. Almanca gündemleri takip edin, İngilizce gündemleri takip edin. Sizin için daha faydalı olacaktır inanın. Hem kelime bilgisi gelişecektir hem bilinç altınıza ve hayatınıza entegre etmiş olacaksınız Almancayı. Zaten bundan sonraki videolar Almanca içerikli olacak. Ara ara böyle sohbet videoları yaparız, canlı yayınlar yaparız. Bunların hepsi artacak arkadaşlar bugünden itibaren. Ama bundan sonra çok böyle Almanca içerikli şeyler paylaşmaya çalışacağım. Çok kişi zaten uzun zamandır bekliyor. Herkesin faydalanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Video da bayağı uzun oldu. Sonuna kadar izleyenler için teşekkür ederim. Umarım böyle keyifli olmuştur. Ben içimi dökmek istedim. Uzun bir aradan sonra böyle pat diye hiçbir şey olmamış gibi gündemle ilgili bir yorum yapmadan, kendi yaptığımız işlerle ilgili bir yorum yapmadan, süreci anlatmadan böyle videolara başlamayayım istedim. Bundan sonra biraz daha kısa ama kısa kısa, yani 10'ar dakikalık, böyle 20 dakika değil, Almanca içerikli videolar ya da böyle spesifik konularda videolar yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Her şey çok güzel olacak. Umutsuzluğa kapılmayın. Güzel enerji yayın. Bilinçaltınıza, bilinç üstünüze, her yere güzel enerji yayın. Kötü kelimeler kullanmaktan sakının. Çalışın. Krizleri fırsata çevirin. Umutsuzluğa kapılmadan. Her şey çok güzel olacak dediğim gibi. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.